Ha böyle tut. Hayır. Bak, bakın bana.
Alan satan yok.
Buraya bakar mısınız arkadaş? Gösterin onu. Bak bakın.
Hayırlı işler arkadaşlar.
Geri çek kapı, gölgem vuruyor.
Var mı içeride çocuklar bir şey yapıyor mu?
Domates 5 kuruş kilosu. Bir 20 kilo kasa 1 lira. 1 lira böyle oluyor. Bilmiyorum neden oluyorsa.
Alan yok mu?
Alan yok.
Sebep?
Sebep bilmiyorum, sebep alan yok. Satılmıyormuş. Mazot pahalı olduğundan zarar ediyormuş. Tüccarlar ondan almıyorlar.
Domates abi soran yok.
Niye?
Bilmiyorum, herhalde yemiyorlar.
Kaç paraya vereceksin?
Anlaşırız ya.
Kilosu ne kadar?
Kilosu 250 kuruş.
30 kuruş, 40 kuruş.
Evet.
Alan satan yok. Mazot pahalı değiller. Üretici.
Hükümet düşünmesini ister.
Evet.
Adam maliyeti daha fazla diyor.
İstanbul'da 8 milyona satıyorlar. Biz bu arada o 40 kuruşa satamayız.
Evet.
Arabacılar gel grev yapıyor. Adamlara masrafını koruma gidip gel. Orada geçme zatı kesiyorlar, onu kesiyorlar, bunu kesiyorlar.
Onun etkisi size mi vuruyor?
Bize de vuruyor tabii. Adam şimdi bunu 50 kuruş yaz diyedi. Hadi 40 kuruş yazan diyor adam bunu. Toplaması mı var bunun ilaç parasını ödemez bu masrafını.
Kaç para bu domates?
Bu domates?
He.
500.
500.
400. Kaç para?
40 kuruş. Abi bana bu domates 300 oluyor mu bu?
He?
3 oldu mu 30 kuruş?
Olmadı.
Olmadı değil mi?
Olmadı.
O kadar abi.
Siz alıcısınız.
İstanbul'u bilmiyorum. İzmir'de bu domates 750-500 yukarıda gitmez. 750-500 İzmir.
Neden?
Burada bu müstaklerde aldığımız domates 300 lira.
40 kuruş.
Kilosu 40 kuruş.
40 kuruş.
İstanbul'da 8 lira kilosu.
Olabilir. Olabilir. Gemicilere 1 lira mazot, bize 5 lira, o nasıl olacak? Olacak yani. Üretici devamlı mahkumdur. Fiyat aracı götürüşü devamlı.
İstanbul'a yapıyoruz nadir.
Bu yol boykotundan dolayı.
Ya yol boykotu değil de İstanbul'da da satılmıyor mallar. Şu anda bir şey hava soğukluğundan şeyinden dolayı bir durgunluk var.
Evet.
Ve yurt dışına da 37 derece soğuk olduğu dolayısıyla oraya varan malları açılamıyor. Tırlarda bekliyor. Satış yapılamıyor yani. Rusya'ya gönderiyoruz.
Evet.
Turfanda eriştirici olarak bu bölge, ben Karaçulha Belediye Başkanı olarak böyle olmasını biraz üzücü bir konu. Niye dersen, şimdi çiftçi tohum bağlı, ilaç bağlı. Burada eğer bu domates bugün burada 40 kuruş, 50 kuruş, 60 kuruş bilemedin 80 kuruş. En süper domates. Dediğiniz gibi İstanbul'da 8 bin lira domates, 6 bin lira domates olması biraz da bu İstanbul hallerin girişini, büyük araçların, tonajlı araçların girişiminden dolayı. Ve biz bunu İstanbul'daki belediye başta belediye başkanımız olmak kaydıyla ve bu taşıyıcılar kooperatifi, cemiyet başkanları da dahil bu konulara bir dikkate alarak bu vatandaşımızın, çiftçilerimizin bu sıkıntısını gidermesi lazım.
Yusuf amca orada 8 diyorlar, burada 300 alan yok bak.
İnce sahaya
Heh. Nasıl?
Kaç veriyorlar lan?
Geç gelmiş. Yeni gelmiş ya, benim değil.
Osman abi kantara giriyorum ben.
Ben 800 verdim de.